üç Kasım iki bin ikideki gibi, yirmi sekiz Mart iki bin dörtteki gibi, yirmi iki Temmuz iki bin yedideki gibi bugün de milletimizin takdirine saygımız sonsuzdur. Bugün ortaya çıkan önemli bir sonuç, İl Genel Meclisi ve belediye başkanlığı oylarında AK Parti'nin yine açık ara önde olduğu, ikinci ve üçüncü sırada gelen muhalefet partilerinin toplam oyunun AK Parti'nin oyunun gerisinde kaldığı veya aynı oranda olduğudur. Burası anlamlıdır. Tabii AK Parti hem oy yüzdesinde hem belediye başkanlığı sayısında C H P ve M H P'nin toplamını geçmiştir. Bir başka ifadeyle AK Parti bir önceki yerel seçimde aldığı sonucu aşmak için bir çaba ortaya koymuş. Tabir caizse kendi kendisiyle yarışmıştır. Biz muhalefetle yarışmadık. Çıkan sonucun açık bir şekilde AK Parti'nin milletimizden bir kere daha güven oyu aldığının bir göstergesi olduğu söylenebilir. Nitekim meydanlarda hep bir şey söyledim. Bu seçimin birinci partisi kim olacak? Önemli olan budur. Ama birinci parti olmayı hedeflemeyip bize belli bir çıta belirlemeye kalkışanlar, öyle zannediyorum ki aklı selim sahibi yorumcular tarafından da zaten gayet güzel bir anlamlı şekilde değerlendiriliyorlar. Tabii az önce televizyonları izlerken bazı şeyleri yanıltılarak ifade edildiğini görüyorum. Ama ben buradan tüm AK Parti teşkilatlarına bir şey hatırlatmak istiyorum. Tabii sandık başı çalışmalar şu anda bitti. Şimdi ilçe seçim kurullarındaki çalışmalar var. İl seçim kurullarındaki çalışmalar var. Sizlere nasıl davranacağınıza yönelik verilmiş görevleri biliyorsunuz. İlçe seçim kurullarını lütfen takip ediniz. İşi ihmal etmeyiniz. İl seçim kurullarını gerekiyorsa takip ediniz. İşi ihmal etmeyiniz. Bunu söylerken aynı şekilde bu ifadelerim diğer siyasi partiler için de geçerlidir. Önemli olan hak yerini bulsun. Doğru yerini bulsun. Saptırmalar veya hafıza kayıtları içerisinde yanlışlıklar olmasın. Ve bu konuda ben tüm AK Parti teşkilatına, tüm mensuplarımıza özellikle bu hassasiyeti göstermelerini tekrar hatırlatıyorum. Ve şu ana kadar gelen sonuçların tabii nihai bir sonuç olduğunu değil ama daha henüz kesinleşmemiş. Fakat Artık değişme şansı azalan noktada da biliyorsunuz AK Parti olarak on bir Büyükşehir Belediyesi ile biz seçime girdik. Bu büyük şehirlerden bir tanesini biz bu seçimde kaybettik. Şu anda on Büyükşehir Belediyesi ile bundan sonraki süreçte önümüzde yolumuza devam edeceğiz. Öbür taraftan altmış beş il belediyesinin, yani on altının onu bizde. Bundan sonra biz oralarda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Şu andaki tablo bu. Yüzde yüz sayımlar bitene kadar değişmeler olabilir mi? Olabilir. altmış beş il belediyesinin de otuz altısı şu anda, şu an itibariyle söylüyorum, yine AK Parti'de gözüküyor ve bu konuda da yine takibe devam ediyoruz. Bunların içerisinde kesinleşenler var, henüz sayımı devam edenler var. Ve ben aziz milletimin güvenine, vefasına sonsuz teşekkür ediyorum. Emanetiniz emanetimizdir. Hayırlı olsun diyorum.
Samanyoluhaber nokta com. Sadece gerçek.